Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows yedi bilgisayarı Windows on nasıl çevirebileceğinizi, yani Windows on görünümlü nasıl yapabileceğinizi ve nasıl Windows ona tamamen Windows on yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Google'a giriyoruz. Şöyle bakalım. Google'a sonra Windows on yazıyoruz. Windows on arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar Windows on disk görüntüsü I S O dosyası indir Microsoft'a tıklıyorsunuz. Sonra işte böyle, şimdi <laughs> açılan sayfada şimdi aracı indirin diyorsunuz, bakın mouse'um orada. Şimdi aracı indirin diyorsunuz açılan sayfada. Ve sonra aracın size verdiği talimatları yapmanız lazım. Bu şekilde böylece Windows ona, Windows yediden Windows ona geçiş yapabilirsiniz. Bilgisayarınızı yeniden başlat. Uygulam, uygulamada ki talimatını yapacaksınız. Sonra bilgisayar yeni, bilgisayarınız yeniden başlayacak. Açıldığında da Windows on olarak açılacak. Ben öyle biliyorum. İşte arkadaşlar bir de skin pack nasıl yüklenir onu göstereceğim. Ben, ben yüklemiştim bakın Windows T P Blue, Windows on falan filan. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu sefer de Google'a Windows on skin pack yazıyorsunuz. Yani işte skin paketi. Karakter paketi. İşte Windows on karakterleri, ikonları falan var filan. Skin pack yazıyorsunuz. Sonra da Windows on skin pack'inizi nasıl yapmak istiyorsanız, hangi şekilde yapmak istiyorsanız işte o bir tane siteyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ama eğer benim yaptığım işi yapmak istiyorsanız en üsttekine tıklamanız lazım. Skin pack'e. Skin pack yazdığınızda tıkladığınızda benim yaptığım, bakın. Benim şöyle yaptığım, bakın. Başlat menüsünü değiştirmişti. Benim diğer başka simgeleri de değiştiriyor. Benim yaptığım yapmak için ama Windows on en üsttekine tıklayacaksınız. Şöyle Windows on skin pack yazıyor sadece. Ona tıklayacaksınız. Sonra da skin pack olacak. İndireceksiniz oradan. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda bay bay arkadaşlar. Bu arada bu videoyu bitirdikten sonra hemen video çekeceğim. Bay bay.